Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Five Nights at Candy's Remastered'da 3. geceyle devam ediyoruz. Hemen şöyle 3. geceyi tıklayalım ve 3. geceden başlayalım. Bu arada ben oyuna başlamadan önce siz like atıp abone olup bir de yorum atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar bu oyunu indirmek isterseniz bu serinin ilk bölümünde zaten açıklama kısmına link verdim. Oradan indirebilirsiniz. Evet. Şimdi 3. geceden bakalım 3. gecede bize başımıza neler gelecek. Evet. Birazdan gideceğiz galiba. Geldik. Şu aramayı kapatayım şöyle. Bu nedir böyle? Aç bakayım kamerayı. İşte 3. gece olduğu için biraz da böyle hızlı geliyor böyle. Acaba şu yer fıstığı ne yapıyor ya? Yer fıstığı bu arkadaşlar, açıklamada okuduğuma göre bu ön camı şuradaki ön camı kırarak içeri giriyormuş. Böyle bilmem. Saat kaç saat daha bir değil. İçeri kimse. Lan Cindy nerede Cindy? Cindy. Cindy yok. Ha, Cindy burada bak, buraya gelmiş bize. Namussuz. Aha maymun gelmiş. Ama buraya gel. Oğlum bir anda buraya geliyorlar bunlar. Ama çok hızlı hareket ediyor yani üçüncü gece. Geldi mi? Geldi geldi. Bak bir. Burada. Aha geldi geldi geldi. Bir anda geliyor. Aha. Geliyor burada. Kapat. Aç, aç, aç. Bak buraya gelecek birazdan. Bu yeni gitmiş. Geldi. <gasps> Vuruyor vuruyor oğlum. Vurdu. Bak bak. Ben oğlum yer fıstığından korkacaksın ha. Şu kamerayı biraz aşağı. Bak en çok korktuğum benim yer fıstığı oldu ha. Bu şampanze burada. Kapıyı saate bakalım. Ha, yer fıstığı gene gitmiş. Güzel. Saat daha 2. Hı. Penguen gelmiş lan, penguen. Gitti. Aha. Orada kimdi oradaki? Ha, Sinek. Aha, burada da gelmiş. Bunun double check geldiler lan. Bakalım. Bakalım şu anlık kapılarda kimse yok diyecektim, varmış. Saat 3. Ben niye kapadım ben ya? Lan bir dakika, ön demişken Blank'ı unuttuk. Ha, gitti. Bakalım. Ha, vurdu. Güzel, tamam. Şu an yok. Bu gece geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle kapaklara bakalım şöyle. Geldi. Burada şu an odaya kimse gelmez diye düşünüyorum. Lan burada çok enerji harcıyoruz ha. Gerçekten çok fazla enerji harcıyoruz. Enerjiden biraz kısmamız gerekiyor. Ana. Blank ayağa kalkmış baksanıza. Kapat. Aç. Vurdu. Aç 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 oğlum. Bu çok enerji harcıyor. Kapat. Geldi. Gitti. Şu an enerjiyi biraz tasarruflu kullanmamız gerekiyor. Yoksa ölürüz ha.
5 ol artık ya. 2 saattir 4'te. Diğer kısmına bakalım. Ana kafasını bile doğru çevirmiş arkadaşlar. Yavaş. Şimdi kendi nerede bakalım? Şimdi kendi burada. Şimdi burada. Güzel. Bak orada kal, tamam bak. Ayrılma orada. Bakalım. Aha, gelmiş. Kapat. Şimdi 5 ol. Hadi 6 olsana ya. 6 ol. Bu gece iyileşsek var ya. Üf. Yer fıstığı burada ayaklanmış. Bu arkadaşlar yer fıstığına da aslında blank galiba olması gerekiyor. Yer fıstığına da aslında blank. Hı? Buraya gelmiş. Yer fıstığı ayaklanmış sanki. Hadi oğlum saat. Oh be. Arkadaşlar saat 6 oldu ya. Güzel. Saat 6 olduğuna göre bakalım bundan sonra ne olacak? Yine arkadaşlar araya cutscene girdi. Loading video. Bu sefer ne olacak? Aa, polis çevirmiş arkadaşlar. 1, 2, 3. 1, 2 tane 3, 5 tane. Polis. Not cross. Arkadaşlar sanırsam arkadaşlar burada bir tane ceset parçalanmış galiba. Böyle bir kız çocuğuna ait bir ceset parçalanmış kız çocuğunun. Ondan sonra artık burayı polis şey yapmış. Ana burada kafasını çıldırmış lan bu. Şöyle sağa bakın bak yüzdeyiz bak. Gördün mü? Her ama bu biraz sınırlı bakın evet. Bakalım ne oldu? Ne oldu? Alo. Evet. Arkadaşlar dördüncü geceyi bir sonraki bölümde oynarız bence. Evet arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek